Biz de şimdi çınar yaprağı toplayacağız. Yere düşen çınar yapraklarından çınar yaprağı toplayacağız sevgili arkadaşlar. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken çınar yapraklarını hem 5 tırtıklı olması, derin yırtıklı olması. Şöyle gösteriyorum sizlere. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yırtığı var arkadaşlar. Bu şekilde 5 tane yırtık olması gerekiyor. İşte bu çınar yapraklarından da toplayıp ödem olan yerlerde, ağrılı yerlerde sardığınızda ödem ve ağrılar da sonlandırdığı biliniyor değerli arkadaşlar. En azından eski insanlar, köyümüzdeki yaşamış olan insanlar bunlarla kendilerini tedavi ediyorlarmış. Ayrıca bilim de zaten şu andaki uzmanlar da bunların gerçek olduğunu doğruluyorlar sevgili arkadaşlar. Biz de işte bundan dolayı böyle köyümüzde temiz yerlerde egzoz gazı olmadan, tamamen doğadan, kirli hava olmadan oralardan çınar yaprağı toplayacağız ve daha önce Antalya'ya gittiğimizde Düden Şelalesi'ni gezerken ayağım burkulmuştu. Henüz o iyileşmedi. Orada bir şişlik meydana geldi. Bir ödem meydana geldi değerli takipçilerimiz. Biz de o ödemi gidermek için bu çınar yapraklarından kendimize bir kür yapacağız. İnşallah faydalı olacaktır sevgili takipçilerimiz. Çınar yaprağı toplarken sevgili arkadaşlar en üsttekileri almıyoruz. En alttakileri de almıyoruz. Ortada kalanlardan toplamaya çalışacağız. Şöyle şunlardan topluyoruz böyle. Şöyle topluyoruz sevgili takipçilerimiz. Köyümüzde Mıcık Hasan diye bir yaşlı insan vardı. Şu anda hayattan geçeli yaklaşık 20-30 yıl oldu. Bunun bacaklarında ağrı oluyormuş. Hamiş abla öyle söyledi. Bacaklarındaki ağrıları bu çınar yapraklarıyla geçiriyormuş. Yani nasıl yapıyormuş? Çınar yapraklarını böyle topluyormuş değerli arkadaşlar. Şöyle ayakkabının içine böyle çınar yapraklarını koyuyormuş. Şu şekilde çınar yapraklarını koyuyormuş.
Böyle bu şekilde ayağına giriyormuş arkadaşlar. Böyle çınar yapraklarını bu şekilde giyiyormuş ve dizlerinin ağrısını bu şekilde geçiriyormuş. O zamanki yaşlı insanlar bunu keşfetmişler. Daha sonra köydeki insanlar bunu görüp bundan öğreniyorlar ve ağrıyan yerlerinde dizlerine veya bacaklarına bu şekilde çınar yaprağını sararak kendilerini tedavi ediyorlarmış. Eski bir gelenek, eski bir görenek, atalardan, dedelerden kalma bir tedavi yöntemi. Biz de bunları buradaki köyümüzdeki yaşlı insanlardan öğrendik. Bunu gerçek tıpta, bilim adamları da çınar yaprağının ağrı kesici özelliği olduğunu ya da ödem attırıcı özelliği olduğunu, kireç çözücü özelliği olduğunu söylüyorlar değerli takipçilerimiz. Biz de bakalım buradaki ayağımızdaki şişliğe bu çınar yapraklarından koyacağız. Faydası olacak mı? Eğer faydası olursa sizlere bunu bildireceğim değerli arkadaşlar. Tedaviyi uyguladıktan sonra. Şimdi çınar yaprağını topladıktan sonra tekrar nasıl tedavi olacağını eski insanlar nasıl yapmışlar aynısını ben kendime uygulayacağım. Bakalım inşallah bir fayda görürüz. Çünkü bayağı bu ayağım burada zorluk veriyor. Özellikle ayakta çok gezdiğim zaman ayak ağrım geçmiyor arkadaşlar. Doktora gittim. Herhangi bir kırık çıkık olmadığını söylediler. Ancak benim ağrım geçmedi. Filmde de kırık çıkık gözükmüyor. Yalnız burada bir ödem oluştu herhalde. Antibiyotik kullandık. O da geçmedi. Bakalım bu çınar yaprağıyla bunu tedavi edebilecek miyim? İnşallah tedavi ederim değerli arkadaşlar. Yalnız şunu da söyleyeyim. Şayet böyle kendinizi tedavi etmek isterseniz mutlaka bir doktora danışmanız gerekiyor arkadaşlar. Doktora danışmadan kesinlikle bizim yapmış olduğumuz tedavileri ve bizim yapmış olduğumuz duyuruları dikkate almayın değerli takipçilerimiz. Mutlaka bir uzmandan yardım alın. Uzmanın yardımına göre, doktorların tavsiyesine göre tedavinize devam edin. Bunu da sizlere uyarı olarak söyleyeyim. Çünkü hastalıklar her insanda farklı seyreder. Herkese aynı faydayı vermeyebilir. Bazı insanlarda fayda yaparken bazı insanlarda da zarar verebilir. O yüzden mutlaka ama mutlaka doktora danıştıktan sonra kullanmanızı tavsiye ederiz sevgili takipçilerimiz. Su şarıltısından çok fazla sizlere anlatamadım. Hamiş ablamız buraya geldi, bizim eve geldi ve elinde poşeti gördüm. Poşet nedir diye sorduğumda kendisi çınar yaprağını topladığını söyledi. Ne için kullanacağını sordum.
Dizlerinde ağrı olduğunu söyledi ve çınar yapraklarını kullanarak ağrılardan kurtulduğunu bizlere söyledi. Ben de nasıl olduğunu kendisine anlattım. Eskiden burada köyümüzde eski insanlar nasıl tedavi ediyormuş, aynı şekilde şimdi ben de kendime uygulayacağım. Neden uygulayacağım sevgili arkadaşlar? Şurada Antalya'da Düden Şelalesi'ni gezerken bileğim burkuldu ve burada bir ağrı oluştu. Doktora gittim, film çekildi, kırık çıkık olmadan ancak burkulmadan dolayı orada bir zedelenme olduğunu söyledi. Ödem oluştu. Antibiyotik kullandım ancak ödem buradan dağılmadı. Bazen zorluk veriyor yani özellikle böyle yokuş yerlerde gezerken. O yüzden ben de bakalım Hamiş ablanın tedavisi işe yarayacak mı? Onu kendime uygulayacağım. Eskiden ağrıları, acıları bu çınar yaprağına sararak şişlikleri, ödemleri kullanıyorlarmış. Ben de aynı yöntem deneyeceğim. Bakan faydası olacak mı, olmayacak mı? Bir denemiş olacağız. Öncelikle böyle kaynak bir suyun içine bir miktar çınar yaprağını atıyorum. Bayağı sıcak. Şöyle. Sonra bir poşetin üzerine bu çınar yapraklarını sarmamız gerekiyormuş değerli arkadaşlar. Şöyle 3-5 dakika bekledikten sonra şu an sıcak duman dumanı görüyorsunuz. Şöyle bir deneyelim bakalım. Elimi yaktı. <laughs> Şöyle bir naylonun üzerine dedi ben koyuyorum dedi. Şöyle ağrılı bölgeye sarıyorum dedi sıcağından dedi. Şu şekilde. Sevgili arkadaşlar köy yeri olduğu için böyle malzeme bulunmuyor. Ondan bundan bunları idare ediyor işte. Şöyle naylondan sardım buraya, sıcacık sardım. Şu anda ağrılı bölgeye sardım. Daha sonra da üzerine dedi bir bezle dedi sarman gerekiyor dedi. Aynı onun anlattığı şekilde böyle burayı da saracağım sevgili arkadaşlar. Şöyle çok fazla sıkmadan, kan dolaşımını engellemeden. Evet. Şöyle sıktım. Evet. Hazır hale getirdim böyle. Bakalım değerli arkadaşlar ne kadar etkili olacak, ne kadar faydalı olacak. Gerçekten ben bunu denemek istiyorum. Eğer faydası olursa sizlere ekstradan sonra faydası olup olmadığının videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bakalım birkaç gün bu şekilde uygulama yapacağım. İnşallah faydalı olur.
Hamiş abla geldi. Hoş geldi, sefalar getirdi arkadaşlar. İyi ki de geldi.
İçmeyeceğim ben onu. Şimdi bunu sıcak suya bandırdım da. Böyle tapsana. Birkaç yerlere sardım mı olan acısını alıyor.
Ciddi mi söylüyorsun?
Gerçek.
Denedin yani.
Şükrü amcanın bel fıtığından ayağı tuttu.
Senin bel fıtığı nasıl oldu Şükrü amca? Bel fıtığın nasıl oldu? Bel fıtığın?
Aa, öyle idare ediyoruz ya.
Zayıfsın ama demek hani kilo ile ilgisi yok.
Aa,
Kiloyla ne ilgisi o mu?
Bak ilacını bulmuş yenge. Çınar yaprağından diyor tedavi oluyormuş. Ağrılar sızlar diyor. Sen yapmışsın. Nasıl bir şey oldu bu? Anladı
Ya bura bıçak saplanır gibi saplanıyordu.
Hı.
Ağzı aşağı bilhassa.
Hı.
Ben ondan bir hafta 10 gün kadar vurdum. O aldı geçti.
Peki sen nereden duydun onun faydalı olduğunu?
Atlan deyiverdi bize.
Atlan deyiverdi de ben Atlan deyiverdi de Mıcık Hasan.
İyi dinle bak.
Babacığın içine çınar yapraklarını döşemiş. Bu adam da diyor delirmiş de diyor. Kendi kendine çınar yaprağı döşemiş ayağına diyor.
Evet.
Babacığın içine diyor. Meğersem bu dizlerin ağrısını çekiyormuş da anı çınar yaprağı döşüyormuş babacığın içine. Sonra anladıydım. Anlı şey diyormuş. Ondan sonra bu ayağım benim bazı bir acıdığı zaman hiç basamıyorum. Bu tarakların üstüne basamıyorum. Çınar yaprağını Isıt işe ettim de suyun içine bandırıyorum sıcak suyu.
Sar.
Laylonu seriyorsun alt öyle yere. Onun üstüne bir çaput seriyor. Onun üstüne de o şeyi döşüyorsun, çınar yaprağını da bir sarıyorsun. Sabaha kadar o ağrıyı alıyor o.
Cidden alıyor mu?
Karınca öceşi.
He, karınca öceşi gibi böyle öceşi.
Cidden alıyor mu yani? Fark ediyor
Alıyor.
Alıyor Şahin.
Alıyor. Alıyor gittim büyümün sözü oraya yaprağa.
Şey, acık daha yeşil. Kamış abla, çınar yaprakları acık daha yeşilken niye toplamadın?
Aha, böyle şeydir.
Böylesi miydi? Ha.
Ben onu dinledim. Bunu dökülünce kadar üstündeki yapraktan değil de onun arasındaki yapraktan alacağım şimdi.
He, Saraçoğlu'nu mu dinledin?
Öyle duyarım ben. Dinliyorum da.
Ha, anladım.
Kireç
Saracoğlu çınar yaprağının üstüne bile basmam diyor.
Şey diye. Çok
Şifalı diye, şifalı diye.
Sevgili takipçilerimiz, Kütahya'dan köyümüzden hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Günaydınlar diliyorum değerli arkadaşlar. Gerçekten akşam çınar yaprağı ayağıma sarmıştım.
İnanılmaz arkadaşlar, böyle bir şey yok. Ağrı, acı 1-2 saat içinde tamamen aldı ve gecede sargılı şekilde çınar yaprağı ayağımda kaldı. İnanılmaz müthiş arkadaşlar. Şu anda hiç inanın ki ayağımda ağrı acı kalmamış yani. Ben şoka girdim. Akşam böyle sanki içinden bir şeyler çekiyor gibi yaptı. İlk vurduğumdan bir saat sonra falan. Ben aslında çok inanmıyordum açıkçası yani bunun bu kadar hızlı iyileştireceğine. Ancak bunu kendimde uyguladıktan sonra inanılmaz arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı şekilde gene sıcak suya çınar yaprağını atıyorum buraya. Tekrarlayacağım bunu, bir hafta kadar tekrarlayacağım. İnşallah geçecek. Müthiş bir iyileşme oldu değerli takipçilerimiz. Şöyle buraya sarmıştım. Bir bakıyorum şimdi açacağım. Ama ayağımdaki ağrı azaldı. Neredeyse hiç kalmadı değerli arkadaşlar. Otururken kalkarken ayağımın üzerine basamıyordum. O kadar çok rahatsız ediyordu beni. Gerçekten çok dinlendirdi. Çok faydası oldu bana. İçindeki etken maddelerden dolayı çınar yaprağını bu kadar hızlı iyileştireceğini hiç tahmin etmemiştim. Evet, baktığımda şöyle buradaki şişlik neredeyse inmiş sevgili arkadaşlar. Ve ağrı şu anda yok. Çok bastırmadığım sürece ağrıyı hissetmiyorum. Aynı şekilde bu şekilde değerli takipçilerimiz gene devam edeceğim inşallah. Birkaç gün bu küre devam edeceğim. Tamamen iyileşene kadar. İnanılmaz arkadaşlar. Gerçekten şaka etmiyorum. İsteyen çok net şekilde, açık şekilde deneyebilir değerli arkadaşlar. Hamiş abladan Allah razı olsun. Kaç gündür, yaklaşık 2 aydan beri çekiyordum. Daha sabah olmadan, yaklaşık 7-8 saat olmadan akşam saat 4 gibi 5 gibi sardım. Şu anda saat 8-8.30 gibi sabah saati ve ayağımda ağrı ve sızı hiç yok değerli takipçilerimiz. Şimdi ayağımı sizlere yakın çekimden bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bir acı var. Tam şu eklemin altında şurada bir acı vardı. Gerçekten şu anda hafif gene burada bir ödem gibi kabarıklık var ama ağrı yok. İnşallah ikincide, üçüncüde, dördüncüde tamamen iyileşeceğine inanıyorum. Çünkü inanılmaz derecede faydasını gördüm sevgili takipçilerimiz. Bunu tekrarlayacağım sevgili arkadaşlar. Sıcak suda bekletmiş olduğumuz çınar yapraklarını şöyle bir naylonun üzerine sarıyorum değerli arkadaşlar. Ağrıyan bölgeye, ağrılı bölgeye şu şekilde bağlıyorum. Şöyle tam sorunlu bölgeye çınar yaprağını sardıktan sonra üzerine yine bir bandajla sarıyorum şöyle.
Bu şekilde birkaç gün devam edeceğim. İnşallah ayağım tamamen iyileşeceğine eminim. Çünkü inanılmaz derecede rahatlattı ve inanılmaz derecede şişliği indirdi değerli arkadaşlar. Bunu en kısa zamanda yaptı. Yaklaşık 7-8 saat gibi bir zamanda yaptı değerli arkadaşlar. Yapraklarımızı zaten giderken İzmir'e de götüreceğim. Orada da kullanacağım. Bundan sonra böyle bir ağrım, burkulma olduğunda gerçekten başka hiçbir şey aramayacağım. Kırık çıkık olmadığı sürece doktor kesin burkulma, ezilme dediğinde çınar yaprağıyla bu işi kendim halledeceğim sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğendiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şahin Video kanalımıza değerli takipçilerimiz. Hoşça kalın. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize selamlar. Allah'a ısmarladık.